Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hey Monster yani Pokemon X'yi nasıl indirdiğimi göstereceğim size. İlk önce şuradan Pokemon X and Y oyunu indir diye yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkan bir video var. Şu. Değil mi? Oydu. Oydu.
Hello friends, welcome to my YouTube
Evet, bu. Ondan sonra burada link vermiş.
Raj Purohit. आपको दिखाऊंगा
Şu Game Gruji diye bir kanal. HTTPS, dur bu değil. HTTPS şurada download link diyor. Oradan buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada download var. Download'a tıkladığınızda indiriliyor. Sonra da Hey Monster'a tıkladığınızda Pokemon X ve Y oyunu başlatılıyor. İşte bu kadar. Kolay. Bakın şimdi. Böyle göründüğüne bakmayın. Burayı atlasanız da olur. Yani orası zorunlu değil. Ben de Charmander, Pidgey, bir de başka şey neydi o? Bir de Blossom var. İşte buradan da Start Game'e tıkladığınızda görüyorsunuz zaten ana ekranda Pokemon'lar var. Evet. Şimdi şuradan. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.